Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomuzda acaba ne oynuyoruz arkadaşlar?
Temizlik.
Temizlik mi acaba?
<laughs> Evet, temizlik değil mi? Bebek tahta değil de ki.
Yoksa şaka mı yaptı acaba? Ama burada ama burada hasta olmuş üç tane bebek ve çocuk görüyorum ben.
Hı, e, evet, seni
Evet arkadaşlar, bu e, videomuzda Hira birazcık şaka yapmayı seviyor. E, çocuklar hastalanmış bugünkü videomuzda.
Evet. İlk önce babam dinlesin.
Evet.
Evet, sonra da ben dinlerim.
Evet. Öncelikle hastalanan e, bebeklerimiz var burada gördüğünüz gibi. Onları bugün Hira ile birlikte tedavi edeceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar.
O da, o da.
Şimdi hastalanan bu bebeğimizin ismi var mı acaba Hira?
Yok.
Ah, ismi yok mu?
Evet.
Buna hemen bir isim koymamız lazım.
İyi doğru.
Ne olsun?
Yoksa niye hazırlamışsınız?
Onlar kalıyor. Onlar kalıyor. Sadece bugün e, bu arkadaşlarını tedavi ediyoruz. Evet. Bu bebeğimizin ismi ne olsun?
Deniz.
Deniz olsun. Deniz. Hmm, Deniz.
Ya da işit olsun.
Kim olsun?
İşit.
Işık.
Evet.
Erkek ismi mi? Bayan mı? Kız mı o, erkek mi?
Evet.
Erkek mi? Erkek ismi olsun o zaman.
Evet, bu zaten bebek. Ya da çiz bebek olsun.
Kız bebek mi olsun?
Evet, ben çizdim ya.
Ha, kız bebek. Peki bu kız bebeğin ismi ne olsun?
Evet. Deniz ya.
Ah, Deniz. Peki bunun ikinci bebeğin ismi neydi?
O da Melis.
Biri Deniz, biri Melis o zaman.
Bir deniz, bir Melis.
Evet. Deniz'le Melis olsun ismi. Ne dersin? Olur mu?
O zaman bu deniz olsun.
Tamam. Deniz, Melis, bu?
O Barbie.
Ha, bunun zaten ismi var. Barbie bebek değil mi?
Evet, Barbie.
Evet arkadaşlar, bugün Deniz, Melis ve Barbie hastalandığı için onları tedavi etme oyunu oynayacağız. Bir...
No, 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 no.
Evet.
No, no, no.
Birazcık ince giyinmişler. O yüzden de hasta olmuşlar.
Evet.
Hemen bebeğimizin de üşümesin diye üstünü kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bakayım şey yemiş mi? Yok.
Heh. Evet, şimdi öncelikle ben dinliyorum. Öksür bakalım bebek.
O ne yapıyor ya?
Ha? Ah, ne yapıyor? Yaramazlık mı yapıyor acaba?
Evet diyor.
Ö, ö yapıyor bebek.
Evet, komik değil mi?
Evet, çok komikmiş arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Hira her zaman böyle komiklikler yapıyor bizlere.
Evet, burada benim baloncuğum var ama onu açmayacağım.
Evet.
Babam bu baloncuk videosu değil ya.
Evet arkadaşlar, bugün hasta videosu çektiğimiz için sadece hastalıklarla ilgileneceğiz. Şimdi Melis'in e, dinliyoruz. Evet.
Hapşu!
Ah.
Ah Melis, ne oldu? Hastalandın mı sen?
O, o Melis değil, bu mu?
Yüzünde de ee, kimdi bu?
Melis.
Heh, Melis. Melis hapşırdı birden. Bir de şeye bakalım Barbie bebeği.
Ne yapıyor ya?
Çok yaramazlık yapmak yok.
Ama o yapıyor kendi.
Doğru düzgün hapşır bakalım.
Hapşu.
Evet. Şimdi hapşırdı. Evet, şimdi ben ee,
Şimdi e, şunu bir babama vereyim de arkadaşım.
hayır, önce sen yapacağım. Bu senin. Bu senin olduğun için şu an sen bebeklerimizin ee, dinleyeceksin. Sırtını dinleyeceksin. Hadi başla bakalım. Sırtını çevir öncelikle. Evet.
Aa, şeylenmiş.
Heh.
Ah, acıdı.
Evet. Şimdi Melis'ini dinleyeceksin.
Şöyle söyleyeyim de.
Melis'te sıra.
Tamam.
Sırtını dinleyeceksin önce. Evet, çevir sırtını.
Hapşu, hapşu, hapşu. Hapşu, hapşu.
Hapşırıyor mu?
Evet.
Evet. Sıra Barbie'de.
Barbie'yim ben.
Evet.
Güzeldim. Ay güzelim.
Hah, Barbie güzelmiş arkadaşlar. Hira öyle söyledi.
Tamam.
Şimdi sırttan dinledikten sonra
Evet. Şimdi temizliğe geçelim.
evet, temizlik zamanı arkadaşlar.
Temizleyelim.
Şimdi bebekleri tedavi ediyoruz.
İlk önce bundan.
Evet, Hira arkadaşlar gördüğünüz gibi bebekler çok hastalanmış. Onların elini yüzünü temizliyor. Ee, kızarık olmuş bebekler. Tertemiz yapıyor Hira ve onları sağlığına kavuşturacak arkadaşlar.
Kafam sana dolmuş.
Ah, kafasını da siliyor. Hazır silmişken her yeri sileyim dedi galiba.
Bakın.
Vay canına. Bayağı bir hastalanmış çocuklar.
Şimdi bura, o bura dinlensin burada.
Evet, iyileşen çocuklarını evine dinlenmeye gönderiyoruz arkadaşlar. Sonrasında evet, Melis'in şimdi e, kızarık olmuş yüzünü siliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tertemiz yapıyoruz. Çünkü Melis de ah ah evet arkadaşlar, sinekler yüzüne konmuş, yara yapmış.
Bunu sinekler konmuş, yara yapmış.
Sinekler koluna da konmuş. Kolunda var bunun daha. Evet arkadaşlar, Hira kolundakini unutmuştu. Ben hemen hatırlattım. Şu an bebeğin kolundaki bütün sinek ısırıklarını temizliyor, tedavi ediyoruz arkadaşlar. Hira en çok sevdiği bebeklerden birisi neydi?
Barbie.
Barbie bebek arkadaşlar.
Şimdi kafasını tedavi edeceğim.
Kafasında hazır gelmişken tedavi ediyor. Ama ee, burada doktor olduğunu anlamalar için şöyle Şöyle teleskopla tak. Evet arkadaşlar. Hira şimdi tedavisini tamamlarken herkesi sağlığına kavuşturarak mutlu ediyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi. Evet.
Bakın.
Evet.
Uyar.
Uzaylı yaptı Hira. Oo.
Temizlensin.
Evet, güzelce ne temizledi.
Bakın. Maske. Maske yaptı.
Evet.
Bir daha videomuzun sonuna geldi. Bir daha videomuzda görüşürüz.
Evet. Daha bitmedi videomuz, bekle. Arkadaşlar Hira size küçük bir şaka yaptı.
Evet.
Videoları bitirme e, işini baba yapıyor değil mi?
Ayak.
Evet, ikinci e, bebeğimizi de temizledik.
Tutuyor ya.
Tedavi ettik. Evet, Doktor Hira sonunda üçüncü bebeğine bakmak için, tedavi etmek için geldi.
Bu bir tane bebek ya.
Ey bana bak, ben hastayım, bak elimi bile zor kaldırıyorum. Beni tedavi edecek misin artık?
Ettim ya.
Hmm, bir bakayım, dur bakalım şuralarda bir şey kalmış mı diye. Çok yorgunum galiba ben.
Aa, yayına bir şey geldim.
Ah, ne gelmiş acaba eline?
Sinek.
Oo. Birazcık burada dinlenmem lazım galiba arkadaşlar.
Ben seni götürürüm dinlemedim.
Daha şu anlık değil, biraz daha kalmam lazım sanki. Kendimi çok iyi hissetmiyorum.
Bakın burada otur.
Aa, bir de sırtımı dinle de bari öksüreyim bir.
Evet. Doktor.
Aa, ben doktor değilim. Doktor sensin. Sırtımı senin dinlemen lazım, benim değil. Şaka mı yapıyorsun bana?
Teo.
Aa, sırtımı bir dinle bakalım, geliyor mu bir şey? Öhö, öhö, öhö. Ah, bana iğne yapmayacaksın değil mi?
Evet. Aa, aa bir tane daha sinek oluyor.
Ah, ah, nerede? Hana nerede?
Bak burada burada. Aa.
Ah, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Aa, burada sinek oldu.
Ah,
Ya ya ya.
ah, hemen orayı temizlemen lazım.
Evet ya, nereden sinek geliyor?
Ya nereden geldi bu sinekler ya arkadaşlar? Bu sinekler hep geliyor. Yaz günlerinde benim başım buluyor. Yine arkadaşlar şimdi tedavisini tamamlıyor bebekleri için.
Evet. Aa, bir daha geliyor.
Ah ah, bir daha olmuş arkadaşlar. Bir sürü bir sürü sinek konmuş. Ne yapacağız? Hemen tedavi etmemiz lazım arkadaşlar. Hira çok hızlı bir şekilde tedavisini tamamlıyor arkadaşlar. Ve size komiklikler yapıyor aynı zamanda arkadaşlar. Hem güldürürken hem eğlendiriyor sizleri.
Aa, yine geliyor. Bakın arkadaşlar, bir daha geliyor.
Ah, ah bir daha geliyor arkadaşlar.
Aa, Bu da senin o.
Ya yine bitmedi ya. Ya bu nasıl bir hastalıklı, bitmedi gitti. Tamam.
Aa, bir daha da o ya.
Aa, bir daha geliyor. Son kez gelsin. Bundan sonra daha gelmesin arkadaşlar.
Evet ya.
Evet. Şu anda videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Ve artık sağlığına kavuşan Melis miydi ismi acaba bunun?
Evet ne işte.
Melis çok teşekkür ediyor. Ve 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 e, yatmadan önce son bir şey söylemek istiyor.
Ama şimdi yatamadı devam.
Arkadaşlar, sağlığınıza çok dikkat edin.
Evet.
Özellikle yaz günlerinde.
<coughs>
Evet, sineklerden uzak duralım.
Ben bunun hastayım da. Hasta hastayı doğru mu?
Hasta hasta video olur mu? Ah, olmazdı ama video çektik.
Ben hastayım zaten.
Ah, sen mi hastaydın? Sen hasta değilsin, yine şaka yaptın değil mi?
Evet. Ama hala öksürüyorum.
Aa.
Evet bakın. <coughs>
Ah, şakacıktan öksürdü Hira arkadaşlar.
Sana değil gerçekten.
Gerçekten yaptığını belirtiyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Evet. Bir daha açıldığımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar.
Evet.
İşte kendinize çok iyi bakın.
Evet.